Kıymetli gençler hoş geldiniz. Bölüm beş geometrik cisimler ile karşınızdayım. Kazanım bakış testlerini çözmeye devam ediyoruz. Kitap bitti bilecek. E, test bir soru bir ile hemen startı veriyorum. Bana bir küp vermiş. Birim cinsinden kenar uzunlukları belirtilmiş. Buna göre diyor ki A B'yi bulur musun? Buluruz aga. Nasıl buluruz? Şöyle ki. Şimdi eğer bu uzunluk iki birimse şunu şuraya şöyle paralel çizecek olursam şurası da iki birim, şurası da altı birim. Bunu kırmızı çizsek daha mı güzel olur? Bura altı, buraya iki. Soracağıma benzer atraksiyonu şöyle yapacağım. Şuradan bir paralel daha çizecek olursam herhalde şöyle daha güzel tutturduk. Şurası da iki birim olmalı. Yani şurası da altı birim. ikiye altı. O zaman şu minnak uzunluk kaç kaldı abi? üç. Buraya kadar anlaşmışızdır diye ümit ediyorum. E sonra ne yapacaksın hoca? Abi eğer altıya altı ise şunu birleştirecek olsam e, bu kırmızı altılar zemine paralel olduğundan şuradaki açının doksan derece olduğunu görmen lazım. Çünkü o açı şu açı. Hmm. Yani mavi kenar uzunluğuna kaç dedim abi? altı kök iki. Gene benzer şekilde şu mavi de ki bu da altı kök ikidir. E, şu e, ne diyelim mesela şurada K diyelim, şu L diyelim. K L ile dik olduğundan yani şurası doksan derecedir. Burasının da doksan olduğunu görmen lazım. O zaman bitirdik aga. Nasıl bitirdin hoca? Bir tane Pisagor yazıyorum. Diyorum ki A B arası uzaklığın karesi altı kök ikinin karesi yani yetmiş iki artı üçün karesi dokuz. O çok iyi. seksen bir. Paket. Haliyle e, karekök içine filan alacaksın ama yani ellerinden öper. Taban ayırtı iki, yüksekliği beş olan kare prizma biçimdeki kutulardan beş tanesini şekil bir ve şekil ikide birbirine yapıştırarak ifade ettim, gösterdim diyor. Bunların diyor ki yüzey alanları farkını bulabilir misin bana? Şimdi güzel kardeşim ilk durumda dikkat edecek olursan e, şunun gibi kaç tane yüzey acaba şöyle birleştireyim. Şöyle dur bakalım. Aynen. Evet biraz tıraşlasam daha güzel olacak. Şöyle hoppadanak. Evet komple tıraş oldu ama neyse şunu birleştireyim. Buradan açalım. Şimdi bakınız burada e, şu bir numaralı ve şu iki numaralı cisimler arasında bir tane yüzey kaybım var. Fakat e, şu bir numara şu iki numara ise bir numaranın da bir yüzeyi, iki numaranın da bir yüzeyi gider. Yani bu yapışık olan yerde iki tane yüzeyden mahrum kaldım. E, şurada da iki tane yüzeyden mahrum kalırım. Burada da, burada da.
Yani burada dört tane yüzeyden mahrum kaldık. Okey, yani dört çarpı iki sekiz tane. sekiz tane yüzey çöp oldu. Peki burada nasıl olacak hocam? Şimdi kesişim e, doğrularını sayacağım. Bakınız burada bir, iki, üç, dört. dört çarpı iki sekiz tane gitti. Aşağıdakilerini maviyle kesiştim, kesişim noktalarını maviyle e, düzelteceğim. bir, iki, üç, dört, beş tane. Yani burada da beş çarpı iki on tane ne oluyor? Ziyan oluyor. Yukarıdakinde sekiz, aşağıdakinde on tane ziyan oldu. O zaman diyorum ki bunların yüzey alanlarının farkı iki tane şu yüzey kadardır. E güzel kardeşim, taban ayrıtının uzunluğu iki, yüksekliği beş olan e, karedeki prizmalardan oluşturmuştuk bunları. Yani bir tanesinin alanı iki çarpı beş on. iki tane fazladan kaybım var birinin diğerine göre. O zaman on çarpı iki yirmi der yapıştırırım. Ümit ediyorum anlaşmışızdır. Dikdörtgenler prizması cisminde bir cismin farklı yüzey alanlarını bana vermiş. Diyor ki ayrıt uzunluklarını e, bulur musun? Güzel kardeşim, dikkat edecek olursan burada çok tatlı bir e, sayı ailesi var. E, bir tanesi otuz, e, bir tanesi otuz beş, diğeri de B C kırk iki vermiş. Abi diyorum ki keşke bunları sağlayan, şılak diye sağlayan e, tam sayılarım olsa. E, bakıyorum ki şuraya beş altı, şuraya beş yedi, altı yedi, vallahi cuk oturdu. Yani demek istediğim şu. Demek ki bu bahsi geçen dikdörtgenler prizması şeklindeki cismin e, birbirinden ayrı uzunluğa sahip üç farklı ayrıtının e, uzunlukları sırasıyla beş, altı, yedi. Bana diyor ki bu dikdörtgenler prizmasının e, ayrıt uzunluklarının toplamını, komplesini bulacağız. Şimdi dikkat edecek olursan şu dikdörtgenler prizması, abi dikdörtgenler prizması da yok ama şuraya hızlıca çizeyim sana. Şöyle bir şeyden bahsedeceğiz. Evet. Cup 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 cup. Şimdi dikkat et. Bak şimdi bir, iki, üç, dört. Kırmızıdan dört tane. Benzer şekilde bir, iki, üç, dört. Maviden de dört tane. Ee, şu cırtlak renk, renkten de yine bir, iki, üç, dört tane. Yani her bir ayrıttan dörder tane var birader. Toplam on iki tane. Şimdi ben bunların uzunluklarını da beş, altı, yedi olarak söyledim mi? Evet. O zaman her birinden dörder tane varsa dört çarpı beş, altı, yedi toplam cihazı işimi görür. Ee, yani dört çarpı on sekiz, o zaman yetmiş iki culup. Bence anlaşmışızdır. Farklı yüzey köşegen uzunlukları beş, üç kök beş ve kök elli iki olan dikdörtgen prizmasının e, hacmini bul bana diyor. Abi yüzey köşegen uzunluğu a kare artı b karenin karekökü yirmi beş. E, diğeri b kare artı c karenin karekökü e, üç kök beş ise karesini alsam kaç yapacak? kırk beş yapacak birader. E, ve son olarak da a kare artı c kareyi de paketliyorum elli iki. Müthiş. Bunları alt alta toplayalım.
A kare artı B kare artı C kare toplamının iki kat cihazı çıkacak ki hmm, yetmiş, yüz yirmi iki mi yapıyor? Evet. O zaman şurası altmış bir mi? Harika. O zaman C kareye kalır otuz altı, yani C altı. Ee, C altı ise B'yi de buradan yapıştırıyorum üç. Ee, C altı ise A'yı da buradan yapıştırıyorum dört. O çok iyi. Bütün kenar uzunluklarını bulduk mu? Evet. E, hacmini mi soruyor? Evet. E, al sana o zaman üç, dört, altı yapıştır abi yetmiş iki. Paket. Vallahi paket. Küp cismindeki bir şekilden şekildeki gibi e, kare prizma çıkarıyormuşum. Abi şu A B uzunluğu dört ise demek ki buralar dört dört. Hmm. Ana. Kız o zaman demek ki ben bu B C'yi uzatacak olursam şöyle ayarsız bir uzatma oldu. Bunu düzelteyim. Bu C B'yi uzatacak olursam şu şekil. Şunu da şöyle uzatacak olursam evet harika. Biraz da tıraşlayalım. Hop. Güzel nispeten. Yeter yani bu kadarı. Abi şurası dört, burası da dört. Hmm. Yani o zaman şu uzunluk sekiz. E demek ki bahsi geçen kübün kesilmeden önceki e, bir ayrıtının uzunluğu kaçmış abi? sekiz. Peki bunun e, yüzey alanı neydi eskiden? E, küpün yüzey alanı neydi abi? altı A kare. O zaman altı çarpı sekiz kare yani altmış dört, e, üç yüz altmış, üç yüz seksen dörtmüş. Şimdi ben bir tanesini kesip şu şekil ikidekini kesip yan tarafa çekiyorsam az önceki sorudaki gibi yapacağım. Bu ikinci sorudaki gibi. E, ama burada ek e, ilave yüzeylerim çıkacak. Az önce kayba sebep oldu ama şimdi kesip çıkardığım için şöyle bir tatlılık oluşacak. Nasıl? Abi eskiden şu yüzey yoktu. Aynen. Buna karşılık gelecek olan tam şu yüzeyin karşısındaki şu arkada duran yüzey de yoktu. Yani şunun, şunun iki katı kadar ekstra geldi. Benzer şekilde güzel kardeşim şu da eskiden yoktu. Ve bununla aynı eş alana sahip şu yan taraf. Yani şu tarafında sonradan piyasaya çıktığını söylüyorum. Yani bu üç yüz seksen dörtte bunları ekleyeceğim. O zaman şu alan kaç abi? dört çarpı sekiz otuz iki. E bir otuz iki de burada var. Benzer şekilde şu da otuz iki. E bir otuz iki de burada var. Yani kaç tane otuz iki ilave edeceğim? dört. otuz ikiyi dört ile çarpsam sanırım yüz yirmi sekiz ediyor. E, üç yüz seksen dörte de yüz yirmi sekiz ekliyorum. Şılak, şılak ve şılak. Müthiş. Bence anlaşmışızdır. Uzun uzun çözmüyorum soruları, dikkat et. Bir adet dikdörtgen prizması var. E, orta nokta, orta nokta, C C üssü dört. E, yani A B iki, iki, B C altı ise üç, üç, em, ok. E noktasından F noktasına yüzey alanı üzerinden, yani yüzey üzerinden yürüyen bir hareketinin, bir karıncanın, e, bir uğur böceğinin, öyle deyince biraz daha e, böyle tontiş oluyor. Gideceği en kısa yol nedir? Şimdi şu kapağı şu şekilde havaya kaldırdığımı düşün. Şöyle bir şey olsun.
O zaman e, F noktası şuraya gelecek. Yani şu uzunluğun kaç birim olduğunu söyleyeceğim. üç. E, gel gelelim bahsi geçen iki nokta arası uzaklık şudur. Hmm, yani şurası komple kaç oldu? beş. Burası kaç oldu? on. Abi burası dik mi? Evet. O zaman bahsi geçen e, uzaklık on kare artı beş karenin karekökü. E, yani yüz yirmi beş. Bir başka deyişle beş kök beş olabilir. Hmm. Gerçi en kısa şeyi bulduk ama biz yine de başka bir alternatif var mı ona bakalım. Bir diğer alternatifim de şu. Yüzey üzerinden bir de nasıl gidebilirim? Bu yüzeyi, yani bu yan kapağı bize doğru açacağım. Yani şu şekilde. Nasıl hoca? Abi şunu şöyle uzatacağım. Yani kapak sanki bu tarafa açılmış gibi. Çok da güzel çizdik ama. Şu şekilde de olabilir. O zaman F noktası şuraya gelecek. Abi bu uzunluk kaç birimdi? Ee, B C demişti altı. Yani şurası üç. O zaman bir dik indiriyorum şuradan. Şurası üç, burası on, bura iki. E, yani uzaklık şu da olabilir. O zaman burası on üç, burası iki mi kaldı? Sanırım. Yani bahsi geçen uzaklık on üçün karesi yüz altmış dokuz artı ikinin karesi dört de olabilir ki bunun az önceki bulduğumuz değerden çok daha fazla olduğunu, dolayısıyla bahsi geçen en kısa yolun ilk bulduğumuz beş kök beş olduğunu temin edebiliriz. Soru yedideyim. Bana dikdörtgen prizması vermiş. Uzunlukları da vermiş. Buna göre A B'yi bulur musun diyor. Baba şurası sekiz mi? sekiz. Ee, baba şurası altı mı? altı. Baba şurası on mu? on. Bunu biraz daha kalın çizeyim mi? Gerçi neredeyse en kalındaymış ama olsun şunu. Mavi çizek ya. Değil mi? İbrahim Tatlıses gibi çizdim şunu. E, altı, sekiz, on. Bunu yapıştırmışsındır bence. Şurası altı çünkü. Hem. Şimdi bunu görmesi biraz zor belki ama şuna K noktası diyeceksen buradaki A K ile K B'nin birbirine dik olduğunu görmen lazım baba. Hmm, bunu gördüysen iş bitti. Bir tane daha Pisagor yapacağım. E, bahsi geçen A B uzunluğunu şöyle bulacağım. Diyeceğim ki A B'nin karesi onun karesi yüz artı dördün karesi on altı, yani yüz on altı. O zaman A B kök yüz on altı. Onu da paketlersin artık.
altı tane eş küpüm var. E, şekil birde A B arası uzaklık iki kök yirmi altı. Şekil ikide yüzey alanım nedir diyor. Şimdi güzel kardeşim şunu gel e, uzatalım şöyle aşağı. Burayı da yan tarafa çekiyorum. Şurasının doksan olacağı çok net. E, bu tarz trigonometri soruları vardır zaten. Yapıştırmışsındır muhtemelen. Sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Bunu tıraşladım. E, şu uzunluk K birim olsun. altı tane eş küpüm varsa o zaman şurası üç K. Haliyle burası beş K. Şu uzunluk da K olur. Yo yavaş. Sakin ol şampiyon. Burası dört K. beş K demem gereken yer şurası. Abi burası beş K. Hmm. Bu beş K ile şuradaki K'nın e, birbirine dik olduğunu gör. O zaman buraya doksanı çak. E, burası iki kök yirmi altı. O zaman iki kök yirmi altının karesi yani dört çarpı yirmi altı eşittir. beş K'nın karesi yirmi beş K kare artı K'nın karesi K kare. Yani buradan e, istersen o işlemi yapayım. dört çarpı yirmi altı eşittir. yirmi altı K kareyi çak. yirmi altılar gitsin, K kare iki ve K'yı iki bul. Ok. Yani demek ki her bir eş kübün e, bir kenar uzunluğu kaç birader? iki. Ok. O zaman bura iki. E, yükseklik dört ve yancağızım yani şurası da altı birim. Ana bitmiş lan. Yüzey alanı isteniyor. Bu bir dikdörtgenler prizması mı? Evet. O zaman yüzey alanı iki parantezinde altı çarpı iki, iki çarpı dört ve altı çarpı dört. Vay anam vay. Evet iki. on iki, sekiz, yirmi dört, yirmi, kırk dört, iki ile çarp seksen sekiz gibi enteresan bir değer bulduk. Soru sekiz paket. Evet dokuzdayım. İki farklı yüzeyinin zemine konulmasıyla elde ettiğim iki eş kare prizmanın ayrıtları arası yükseklik farkı sekizmiş. Baba şurasının x, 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 x e, yani kare olduğundan bütün kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu söyleyeceğim orada. Şurası da x artı sekiz haliyle. Okey. E, ayrıt uzunlukları toplamı elli altıymış. Şu x'ten dört burada, dört burada yani sekiz tane var. sekiz x. E, x artı sekiz dediğim e, kenardan ayrıtan da bir, iki, üç, dört tane var. O zaman e, buna dört x artı sekiz ekleyeceğim ve bu eklenti e, beni elli altıya götürecekmiş. E, aç abi bunu. Ne yapıyor burası? on iki x artı otuz iki eşittir elli altı. E, on iki x yirmi dört x iki. Müthiş. Herkese diyor benden çay, Şakir'i yok. Sonra ne oldu Şakir? E, bakıyorum bundan sonra e, hacim bitmiş abi hacim. E, ne yapacağım hacmi? X çarpı x çarpı x artı sekiz yapacağım. Al sana hacim.
Hmm, x iki idi. iki çarpı iki çarpı on. O çok iyi. Nihayet kaç yapar? kırk yapar. Işılak. Evet, soru dokuzda paketledik. Geldim ona. Cisim köşegen uzunluğunun altı birim olduğunu söylediği bir küp var. Ee, M noktası ağırlık merkezi. Vay anam vay. Dörtgenin diyor alanı ne? Abi güzel. Ee, bir kenar uzunluğuna A diyecek olursam cisim köşegenim A kök üç uzunluğuna sahip olmalı ve bunun altı olduğu bilgisi var. O zaman yapıştır A iki kök üç. Hmm, hiç güzel değilmiş, olsun. Burası iki kök üç ise burası iki kök üç. O zaman burası iki kök altı. Eğer M noktası e, bu yan yüzeyin yani B C G F'nin e, ağırlık merkezi ise oradaki karenin köşegenlerin kesişim noktasıdır. Yani G M uzunluğu e, A H köşegen uzunluğu gibi e, devam ettirecek olsam iki kök altı olacaktı ama yarısı yani kök altı olmalıdır. A uzunluğu da belli mi? Belli baba, iki kök üç. Bu bahsi geçen şekil dikkat edecek olursan bir dik yamuk. E, bu A H ve M G e, H G'ye dik. Vay anasını. E, ne olacak o zaman tato çocuk? E, abi alt taban artı üst taban yani şılak şılak bu ikisinin toplam cihazları üç kök altı. Evet, üç kök altı çarpı yüksekliğim iki kök üç, iki kök üç bölü iki. Abi bu ne ya? Yeminime Kur'an çok keyifsiz. E, olsun baba, sonuna kadar gelmişiz zaten. Yapıştırıp geçelim. Hmm, şu ikiler gitsin. üç kök on sekiz kalsın. Kök on sekiz dediğim yaratık üç kök iki. Abi onu da e, üç ile çarp dokuz kök iki. Yani ayıkla pirincin taşını e, B şıkkıyla bunu da paketlemiş ol. Müthiş. Ne yaptık o zaman abi? Geometrik cisimler test biri tamamladık. E, kısmetse test ikide görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve güzel ders çalışın.